Merhaba, sizlere shatterproof lambalardan bahsetmek istiyorum. Shatterproof lambalar, lamba herhangi bir nedenden dolayı kırıldığında dağılmasını engelleyecek şekilde üzeri özel bir kaplamayla kaplanmış lambalardır. Üzerine kaplanacak olan malzeme özellikle UV lambalarda çok önemlidir. Çünkü UV lambaların yayınladığı UV ışıması kaplama malzemelerine çok fazla zarar verebilir veya üzerine kaplanan malzeme UV ışımasını engelleyebilir. Bu amaçla İngiltere'den getirdiğimiz ve kendi özel makinesinde kaplama işlemini gerçekleştirdiğimiz UV lambalar için üretilmiş özel bir kaplama malzemesi kullanıyoruz. Kullandığımız malzeme UV ışımayı herhangi bir şekilde kesmediği gibi UV'nin olumsuz etkilerinden de zarar görmez, herhangi bir deformasyona uğramaz.
Şimdi sizlere özel kaplama malzemesiyle kaplanmış bir UV lambayı kırarak shatterproof bir lambanın üzerindeki kaplamanın nasıl olması gerektiğini göstereceğim.
Gördüğünüz gibi malzeme lamba kırıldığı halde malzeme herhangi bir şekilde yırtılmadı. Herhangi bir şekilde lambanın parçacıklarının sağa sola saçılmasını engelledi.
Lamba yüksekten düşüp kırıldığı halde herhangi bir şekilde parçacıkları sağa sola dağılmadı. Ve malzeme mukavemeti nedeniyle lambanın herhangi bir şekilde eğilmesi, bükülmesi veya cam parçacıklarının batması nedeniyle de herhangi bir yırtılma meydana gelmiyor.